Aha sürünme sesi var. Dikkat et.
Kanka bak şuraya şuraya. Loot burada var.
Marked a location.
Tamam sen oraya git, ben buraya gidiyorum.
Sis atıyor ya. Böyle bir şey yok ya.
Kim attı oğlum o sisi?
Ben atmadım.
Dur oğlum dur, ben de atmadım.
Ya tamam <laughs> bırak ya.
Adam var. Canı bir, dur dur.
Oğlum dur, cover'a geçiyorum.
Lan şunun canı bir, nasıl ölmüyor bu ya?
Onun arkadaşı da baygın.
Tut beni tut.
Arkadaşını kurtarmaya gidiyor.
Nerede baydın sen onu?
Gel gel.
Dur cam basıyorum bak. Bak düşersen bitirirler, cam basıyorum. Başka da oğlum bu ya. Heh.
Arkadaşı burada.
Oğlum canı bir adamın, hile var. Hile.
Oğlum adam spam oldu birden.
Aynen ben o kadar vurdum vurdum amına.
Tamam kanka, teşekkürler. Kanka gördün mü? Bir anda spam oldu değil mi o?
Hmm.
Oo kardeşim benim be. Uzun şarjör attım buraya.
Sağlam loot yapmışlar ha.
<laughs> Bayağı hem de.
Ekmek ekmek loot. Aa kompansatör mü?
Vallahi.
Susturucu takacağım. Meydanı boş buldular tabi. Ama bilmiyorlardı ki KS Kara burada. Değil mi kardeşim? Aleykümselam kanka.
Vallahi yine ne adamlara kase attın amına.
Yani ne KS'si zaten birini ben bayılttım.
Dürbün lazım mı dürbün?
Hatta iki kişiyi ben aldım. Hayır. İkisini de ben aldım ha bu arada.
Bomba attım sen sallıyorum. Hop sallıyorum.
Oğlum daha adamları görmeden nereye sallıyorsun bombayı kanka?
Geldiğimizi anlasınlar. Aykin.
<laughs> Al geldiğimizi anladılar.
AWP atıyor. İbnenin evladı.
Al geldiğimizi anladılar.
Nereden attı o?
Göremedim senin yüzünden. Çatıda bir tane vurdum.
Aa evde çatıda.
Marked a location.
Artık yok. Tamam oğlum tamam <laughs> sakin ol, kendine niye bomba atıyorsun?
AWP ben.
AVM mi var onda?
Duymadım mı oğlum sesi? Nerede vurdun sen onu?
Tamam bana sal bana. M24 al. Kara olmuyor mu ha?
Ne olmuyor oğlum?
Ala
<laughs>
adam
Ayak sesi var.
çalıyorsun yine ha kara.
Sen mi ben mi?
Sorma ya. Hadi baba ver bana kendini.
Ha droptalar AVM ile at. AVM ile at.
Yapma ya yakarsın. Öbürü nerede? Kankası nerede bunun? Abi hadi artık dürbün aç. Kankası da öldü.
Oğlum niye vuruyorsun ya? Ben öldürmüştüm.
Drop'un yakınında kimse yok kanka. Araba bu tarafa doğru gidiyordu ya. Bunlar büyük ihtimal pustu.
Bombayı kim attı?
Ne bombası lan?
Sisi kim attı sisi?
Allah Allah. Sis mi attılar? <laughs>
Ya oğlum. Oğlum bu tarafa doğru araba geliyordu.
Of of. Avuk var almışlar kanka drop'u. Oo kaskeleyi çözmüş bunlar. Bunlar yukarı çıkmışlardır kanka.
Şuradalar şuradalar.
Marked a location.
Aynen. Savaşak oğlum.
Şuranın kapısı açık.
Marked a location.
Bir tane yedi.
Gördün mü adamı?
İki tane yedi. Nasıl düşmüyorsun kanka?
Hangi evde bu ya?
Marked a location.
Şu pencere ya. Güzel. Pembe evdekini mi bayılttın?
Evet.
Avuk. Avuk. Avuk kullanmıyorum kanka ben. Drop'ta sadece AVM alırım. Başka bir şey almam.
Bunlar tek mi?
Bayılttın mı kanka? Bunlar tek değil bu arada. White pardon. Bir şey söyleyeyim mi?
Marked a location.
Biz oraya göre yürürsek çok açığa çıkmış oluyoruz.
Yürüme zaten bizi kesiyor. Duvar yapıyor.
Şu an hala da açıktasın kanka, biliyorsun değil mi?
Bomba deneyeceğim ya.
Koş. O cama sık sen, cama sık, cama cama.
Koşma koşma.
Cama sık.
Tamam cam bende.
Tamam. İçeri girdim kanka ben.
Direkt sana bak. Çıkma yukarı. Tamam.
İyi açık be kara. Şurada birileri mi var ya?
Bize fark etmez baba. Soldaki evlerdeler bence Berkay.
Oranın kapıları açık kanka, biliyor musun? Aha. Kim attı bize?
Ne oldu?
Mermi attılar kanka. Çok uzaktan. O zaman dağda birileri var. Buranın kapıları da açık. Ses yok.
Mantar olabilir mi?
Kanka mantar değil de yukarıda bir tane araba var.
Ha, araç var. Aynen.
Değil mi? Yanlış görmemişim değil mi?
Aynen aynen. Sol tarafta kalıyor araç.
Tamam tamam.
Dur dur, adam var. Dur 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 dur. Çok gittin. Dur lan dur.
Nerede?
Yere yatıyordu şurada ya.
Hani oğlum?
Burada bir yerde.
Kankası nerede bunun?
AVM var bunda.
Bekle geliyorum. Bunlar az önceki drop'u çözmesinler değil mi?
Al mermisini saldım. Mermisini buraya bıraktım. Yerimiz iyi bence.
Yürü ya, arabayla dolaşak. Böyle vakit geçmez. Kanka Aydınlıyız. Benim kuzen bu.
Aha, sürünme sesi var. Dikkat et.
Ne haber sen? He? Ne haber sen?
MK var bunda.
Yok kanka be, ne kas.
Yine var ya, hayatımızı kurtardım ha Efe. Hadi iyisin.
Tek başına bir takım gibisin Kara.
<laughs> Devam. 2'ye 2 kaldık ya.
Şurada ne var la? Ha dropmuş o. Ne yapıyorsun lan? Aha!
Oğlum adam var diyorum sana.
Ya ne ara var dedin ya? Kara yapma gözünü seveyim.
Oğlum adamı sıkıyordum ben.
Şu ağaç orada.
Uçuracağım onu dur. Elleme.
Öldü bu. Kankası nerede onun? Oğlum kankası yok dur.
Buralardadır o da.
Aha kankası da burada. Hop öldü.
Hı.
<laughs> Ya.